Öncelikle değerli takipçiler, hepiniz hoş geldiniz. Evet, zor günler geçiriyoruz hep birlikte. Ciddi anlamda mentalimiz ciddi anlamda çok yoruldu. Düşeceğiz mi, çıkacağız mı, rally mi geliyor, ayı mı geliyor, boğa mı geliyor, 20 bin mi geliyor, 13 bin mi geliyor, yoksa 100 bin mi geliyor? Hep bunu tartışıp durduk. Aslında konuşmamız gereken önemli nokta sonuç. Yani işin sonunda ne olacak? İşin sonunda kazanabilecek miyiz? İşin sonunda yaptığımız hataların geri dönüşü var mı? Bunları konuşmamız lazım. Öncelikle doğru ve sirkülasyondaki adetinin çoğunun dolaşımda olduğu bir coin veyahut da arzının sınırlı olduğu bir coin'deysen senin geri dönüşün var. Veyahut da market cap'i çok küçük bir coin'deysen senin geri dönüşün var. Ama Luna gibi coin'lerde veyahut da Jasmy gibi, SLP gibi coin'lerde geri dönüşün yok. Aslında Jasmy gibi coin'lerde var ama bunun tabii ki de biraz zor ihtimali var. Şimdi arkadaşlar her şeyi bir kenara bırakın. Gelin sonuca bakalım ve bu kötü günde, iyi de veyahut da kötü de her zaman yanınızda olacağımı zaten biliyorsunuz. Bakın düşerken bu videoyu çekiyorum. Düşerken de yanınızdayım, çıkarken de yanınızdayım, her halükarda yanınızdayım. Bir problem yok. Bu kardeşiniz nasıl rahatsa gelip burada sizlerle birlikte konuşuyorsa benim de kendi yatırımım var. Ciddi anlamda muazzam zarardayım. Yani öbürü zararda olmuyor olabilir veyahut da nakitte bekliyor olabilir. Ama benim öğrendiğim oyun öyle değil arkadaşlar. Yavaş yavaş almak ve ne aldığını bilmek ve nerede satacağını bilmek. Sonuç odaklı yatırım yapmak. Sonuç odaklı nedir? Mesela SNX'i alırsın, bir atıyorum Bitcoin'i alırsın 1 dolardan, tamam mı? Bunu aldıktan sonra bu Bitcoin, örneklendirerek gidiyorum, 30 sente düşer, 20 sente düşer. Bayağı bir paranın %80'inin değerini kaybedersin. Ama sen bilirsin ki belli zamanlar geldiği zaman, o döneme girdiğimiz zaman o Bitcoin 3 dolar olacak ve kesinlikle o zaman içinde karını yapacaksın. Ama zamanını bilemiyorsun. Sonuç odaklı budur arkadaşlar. Düşüşle kalkışla ilgilenmezsin ve sonuca odaklanırsın. Yani o sonucu beklersin. Öyle ya da böyle. Bu sonuca gidene kadar zararda olursun. Belki de %80 altta olursun. Belki de %60 altta olursun. Ama o sonuç geldiği zaman her türlü karla çıkarsın. Şimdi benim sizde burada bunları anlatıyor olmamın sebebi rahatta kalmanızdır arkadaşlar. Rahat olmanız lazım. Çünkü ciddi anlamda büyük yoruldunuz, sizleri düşünüyorum. Ben de çok yoruldum açık söylemek gerekirse. Aynı trende izliyorum sizlere ve bu kardeşiniz olarak sizlere bir nebze iyi gelmek istiyorum. Ama bunu yapmacıktan veyahut da yalancıktan değil. Böyle olabileceğini düşündüğüm için ve böyle olacağını düşündüğüm için arkadaşlar sonuca odaklanmamız lazım ve doğru coinlerde olmamız lazım. Şu an fiyat 25.694 bin dolarlarda. Tarih 13.06.2022. Belki de bundan 8-9 gün sonra Bu piyasanın döndüğünü göreceğiz. Bunu bilemiyoruz. Ama anlattığım şeyler harfi harfiyen çıkacak. Şimdi şöyle bir tip vardır arkadaşlar. Adam der ki mesela 55 bin dolardayken düşecek. Bu 55 bin dolardayken düşecek dediği zaman bu fiyat 65 bin dolara çıkar ve siz ona yazı yazarsınız. Ha ne oldu bilmem ne. Hani düşecekti. 65 bin dolara çıktı ya, bilemedim. Ona geçer ardından bir sene der ki ben bilmiştim. Zaten 55 bin dolarlardayken 30 bine düşeceğini ben bilmiştim. Böyle bir dünya yok. Ben bilmiştim yok. Her şeyi ben biliyorum yok. Olabilecek şeyleri her zaman konuşmak var arkadaşlar. Kendimizi kandırmadan. Evet, bu dönemlerde zararda oluyoruz ve zararlı dönemlere giriyoruz. Çünkü sonuca odaklanırken zarar yapabiliyoruz. Çünkü ne olacağını bilmiyoruz. Evet analistiz. Evet piyasanın içinde yetiştik ve tecrübem var. Ama ne olacağını ciddi anlamda tahmin etmesi zor. Benim yapabileceğim en büyük iyilik o düşündüğüm şey, o düşündüğüm dünyaya girdiğimiz zaman herkesi tepede sattırıp çıkartmak olacak. Bunu zaten söz vermiştim size de ama o Bitcoin dominansı 33'lere 34'lere gelmedi. Ve bu iş bitmedi arkadaşlar. Bunu hala daha söylüyorum. Şimdi anlatacağım şeyleri iyi dinleyin arkadaşlar. Şimdi <clears throat> burada direkt Bitstamp grafiğimi açıyorum. Burada gördüğünüz gibi 28 bin dolar tepesi gibi düşünün arkadaşlar. Yani şöyle diyeyim size. Bakın 20 bin dolar tepemizi yapıyoruz. Tamam mı? Buradan gidiyoruz. Bunları bir kaldırayım. Sonrasında çöküyoruz. İçeri alıyor. Asıl düşüş ve asıl rally. Bakın burada bunu biraz oynak bir şekilde görüyorsunuz. Çünkü o zamanın Bitcoin market cap'i ile şimdiki market cap bir değil. Belki de o zamanın market cap'ine tekrardan ulaşacağız. Yani atıyorum 1 milyar bir market cap'e ulaşacağız. Şu an ne 496 milyarlık bir market cap var arkadaşlar. Şimdi şunu demeye çalışıyorum sizlere. Buradan ne kadarlık bir düşüş yaşadık? %82'lik. Şimdi günümüzde böyle bir düşüş yaşayacağımız anlamına gelmez. Veyahut da 20 bin dolar tepemize retest yapacağımız anlamına gelmez. Çünkü bu parite buraya düşerse burada durmayacak. Ben size sadece şunu söylemek istiyorum ve şimdi de zaten konuşacağım. Düşersek şu noktaya düşebiliriz. 17.297 dolarlar ve ikinci ihtimal ise arkadaşlar tam şu nokta. Hemen açıyorum. Şu nokta arkadaşlar. Tam 15.702 dolarlar şu noktalar, 16.000 dolarlar, şu iki aralığa düşme ihtimalimiz var. Şimdi gelelim bir geçmişe gidelim. Bakın cycle'ları iyi okuyun. Tamam mı? Cycle'ları iyi anlayın. Şimdi Bitcoin ekümüle oluyor. Birinci cycle yükseliyor rally. Sonrasında yatay 3 ay boyunca. Asıl rally yani üçüncü arka, ikinci arkadaşlar bu. Tamam bak bir ekümüle, 2 rally, üçüncü asıl rally, sonrasında büyük bir konsolide evresi tam 1000 gün boyunca. Burası tam arkadaşlar 2015 ve 2017 arası, yani bayağı bir sürdü 2 sene boyunca.
Sonrasında bu konsolide olduktan sonra bakın hep dipten kalkmış olay, dipten. Görüyor musun düştüğünü? Şimdi şurayı 28 bin dolar dibi olarak kabul edersek biraz daha düşüşü bunun 20 bin, 21 bin dolarlar veyahut da 17 bin dolarlar olabilir. Ben 20 bin dolarla da duracağını ihtimal vermiyorum açık söylemek gerekirse. Ya da oradan döneceğini ihtimal vermiyorum. Ya bu parite buradan dönecek 22'lerden, 23'lerden veyahut da buralardan veyahut da 17 bin dolarlardan, 16 bin dolarlardan, buralardan. Bakın geçmiş arkadaşlar, geçmiş en iyi bize ders veren noktadır. 1, 2 büyük ekümüle evresi. Burası 28 bin dolar dibimizdi. Kırıldı. Sonrasında altına biraz sarkma oldu. Ne kadarlık bir sarkma oldu? Bak burayı 28 bin dolar dibi olarak kabul et. %48'lik. Şimdi günümüze baktığımız zaman buranın altına ne kadarlık bir sarkma olabilir arkadaşlar? 28 bin dolarlık dibimize. Yani bir %22'lik olsa 22.785 dolarlara tekabül ediyor. Yani öyle %40'lık, %60'lık bir düşüş olur mu? Büyük konuşmayayım, olmayabilir arkadaşlar. Olursa da dediğim gibi bak şimdi her şey diyeceksin. Diyeceksin ki sen bu ihtimali anlatıyorsun, şu ihtimali anlatıyorsun, bu ihtimal. Diyorum ki sonuca bakalım. Azıcık mentalini rahat tut. Tamam, öyle ya da böyle çıkacaksak da rally gelecek. Düşeceksek de rally'nin gecikeceği bir döneme gireceğiz. Gelecek yine ama gecikecek. Şimdi şu bakış açısıyla birlikte bakalım. Devam edelim. Gördüğünüz gibi 1, bak 1, 2 büyük konsolide evresi, asıl rally. Bak 3 cycle, tamam mı? Burayı hiç unutmayın. Yani 3 defa yapıyor ve ekümüle oluyor. Aynı yere düşüyor. Sonrasında asıl rally, devasa rally, 2018 rallisi. Şimdi bakın gidiyorum. Rally tamamlandı. Büyük bir ekümüle evresi tekrardan ama buralarda tabii ki de çöküşler ve çıkışlar oldu. Ve burayı adlandırıyoruz tekrardan. Bir rally, asıl rally 1, tamam mı? 2 çöküş, 3 içeri alış, 4 asıl çöküş, sonrasında asıl rally arkadaşlar. Bak grafiği, çarşıyı iyi okumak lazım. Asıl rally. Şimdi aynı şekilde başlıyorum. 1 büyük ekümüle evresinden sonra rally, çöküş, içeri alış, asıl çöküş ve rally. Bakın şu an asıl çöküşün içindeyiz ve 2 sene geçti. Burayı saymayacaksın. Bak burası ciddi anlamda içeri alma evresiydi. Özellikle altcoin'lerde, bakın özellikle altcoin'lerde. Neden? Çünkü buradayken dominans seviyesi 60'lardan başlıyordu düşmeye, rally oluyordu. Yani bu Nisan ayında, 2021'in Nisan ayında. Ve burada düştükten sonra dominans seviyesi 48'den başlayıp 38'leri gördü. Burada altcoin'ler eski seviyesini göremedi bile. Yani Bitcoin 65 bin dolarken ADA 3,5 dolar olabildiyse Bitcoin 69 bin dolara çıktığında ADA 2,5 doları görebildi. Bu çoğu coin'de değişkenlik gösterdi ama eski zirvesini göremediler.
Çünkü içeri aldılar. Çünkü sistem bizimle oynuyor. Bunun farkında olmalısınız. O yüzden rahatta kalmalısınız. Ben size anlattım. Geçmişte hep böyle olmuş. İçeri almışlar. Büyük bir içeri alma operasyonu döndü burada. Asıl rally gelecek burada diye tahmin ediyorum. Görür de bakarsınız ileriki aylarda, ileriki süreçlerde haklı çıktığımı göreceksiniz. Aynı bu anlattığım tıpatıp anlattığım gibi olacak. Yani dediğim gibi çıkıyor, çıkıyor arkadaşlar, düşüyor, içeri alıyor. Asıl çöküş sonrasında rally. Aynı buradaki gibi. Yani bakın çıkıyor. Aynı dediğimi tekrar ediyorum bak. Çıkıyor, düşüş, içeri alma. Bak burası içeri alma, asıl çöküş ve devasa rally. Yani bu ayak bizi ciddi anlamda 90 bin ve 100 bin dolarlara getirebilir. Ben büyük konuşmayayım ama 2023'te ciddi anlamda 85 bin 100 bin dolar gibi bir rakamları görebiliriz. Oralar olmasa bile 75 bin dolarları görebiliriz arkadaşlar. Bir rakam vermem gerekirse 2023 ve bu senenin içinde bir 73 bin dolar denemesi olduğunu görebiliriz. Şimdi gelelim, gelecekten geldiğimi farz edelim. Diyelim ki fiyat 13 bin dolara düştü. Şimdi bu videonun altına da şey yazacağım. Vay be, 73 bin dolar demişsin, şu an 13 bin dolarda. Yine fikrim değişmeyecek, haberin olsun. Şimdi arkadaşlar bu düşüşteyken geldim, videomuzu çektim. Aynı şekilde gördüğünüz gibi bu dibimizi kırdık. Binance tablosu üzerinde bu dibimizi kırdık. Herkes stop oldu. Ne demiştim? %5 ihtimalle buranın altına sarkıp şu noktalara düşebiliriz demiştim. Şimdi şu an burada bir destek lokasyonumuz var. Ama çok ufak bir destek. Bakalım destek alacak mı buradan? 2 gün içinde her şey belirlenecek. Buranın desteği arkadaşlar tam olarak 25.698 dolarlar. Ve buranın da altı 24.175 dolarlar. Şu nokta ondan sonrasına 22.685 dolarlar. Buraları tuttuğumuzu görmemiz lazım. Şu an şu desteğin içindeyiz. Buranın altı 24.175 dolarlar. RSI'ye baktığımız zaman bir ikili dip görebiliyoruz arkadaşlar. Yani nasıl diyeyim size, burası 24'te, burası ise 30 civarlarında. Ama grafiğe baktığımız zaman aynı o şekilde döndüğünü görebiliyoruz. Yani dediğim gibi 22-22'de bir dönüşler gelebilir. Ciddi anlamda bunu yaşayabiliriz. Fazla bir zaman kalmadı. 22-22'de bir dönüşler gelebilir. Bitcoin dominansı yükseldi. Ve gerekli yerine testini de yaptığını düşünüyorum. Gördüğünüz üzere tam olarak şu noktamıza yükseldi. Burası Bitcoin dominansta direnç, buranın da üstü şu noktaya getirebilir. 50,10'lara arkadaşlar. Buralardan dönüşler gelirse Bitcoin'de yukarı çıktığı dünyada altcoin'lerden 30 gün boyunca, 20 gün boyunca aman vermeden yükseldiğini göreceğiz arkadaşlar. Bu dönemleri yakında birlikte yaşayacağız ve tecrübe edineceksiniz. Yeni girenlere sesleniyorum.
Diyeceklerim bundan ibaret arkadaşlar. Toplamak gerekirse canınızı sıkmayın hiçbir şeye. Bunlar gelip geçecek. Hayatımızda iyi ve kötü de vardır. Hiçbir şekilde sonsuz bir şey yoktur. Sonsuz iyi olmaz, sonsuz kötü olmaz. Şu an sonsuz bir kötünün içindeymişiz gibi geliyor size. Fakat sonsuz kötü bitecek, sonsuz iyinin içindeymiş gibi gelecek size ileride. O da olmayacak. Her şey zamanı ve vakti vardır. DXY endeksi de arkadaşlar dediğim olay olabilir. Onu da sizlere söyleyeyim. Fed'in bu ayın 15'inde açıklaması var. Buranın 15'inde aşağı yönlü hareket yaptığını, kripto paraların ve altcoin'lerin piyasanın döndüğünü, 22-22'de döndüğünü görebiliriz. Belki bu ayın 22-22'sinde veyahut da öbür ayın 22-22'sinde, bunu bilemiyorum. Ama o analiz ciddi anlamda güzel. Onu da izlemenizi öneririm. Ben Kadir Kalaycı. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza daha çok like atmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.